Kadınlar başını aldı gidiyor. Kadınlar derken bunların erkekleri yok mu? Bu kadınlar bizim kızlarımız, eşlerimiz, gelinlerimiz, annelerimiz, her neyse yani eğer ortada bir problem varsa ki onu konuşacağız bugün inşallah. Bu problem sadece kadınlara ait değil. Onların kocaları, onların abileri, onların kardeşleri vesaireleri de bundan mesuldur. Okuduğum ayetler Araf suresinin 26 ve 27. ayetleri. Hemen ayetlerin manasıyla hutbeme girmiş olayım. <clears throat> Ya beni Adem, ey Adem'in çocukları, ey insanlar. Kad enzelna aleyküm libasen yüvari sevatikum. <clears throat> Muhakkak ki biz size ayıp yerlerinizi örtecek elbiseler indirmişizdir. Demek ki elbise giymenin amacı neymiş? Ayıp yerleri örtmek. Bir amacı daha var. Teferruattır o. Verişen. Bir de süs. Yani insan bir şey giydiği zaman aynanın karşısına geçer veya birine der ki ya bana yakıştı mı, nasıl görüyorsun falan, değil mi? Biraz da böyle hani yakışmasına dikkat ederiz. Ama elbiseden maksat neymiş? Giyinmek ve örtmek. Ayıp yerlerimizi örtmek. Bunu Allah söylüyor. Ama bir elbise daha var ki ve libâsü takva. Takva elbisesi. Zâlike hayrun. Bu daha önemli. Bu daha hayırlı. Bir kumaş elbise var, değil mi? Bir de takva. Hangisi önemli? Takva elbisesi. Takva ne demek? En anlaşılır ifadesiyle bir insan ne olursa olsun, hangi konuda olursa olsun bir iş yaparken Allah bu işe nasıl bakar? Allah bu işe nedir? Kaygısıyla yapıyorsa, tamam mı? Allah'ı işin içine katarak bu kaygıyla hareket ediyorsa vallahi o insan takva elbisesini giymiştir. Takva bu. Bu daha önemli. <clears throat> Zâlike min âyâtillâh. Ey insanlar, bunlar Allah'ın ayetleridir. Sizi yaratan, mülkünde yaşadığınız, nimetlerini kullandığınız ve sonunda hesap vermek için huzuruna gideceğiniz o yüce Yaradan'a ait sözlerdir bunlar. Öyle şaka maka değil. لَعَلَّهُمْ يَذَّكَّرُونَ. Böylelikle belki insanlar bu öğüdü alırlar, okurlar, düşünürler ve derslerini alır ve yaşama geçerler. Ya beni Adem, ey Adem'in çocukları, la yeftinennekumuş şeytanu, şeytan sakın sizi fitneye düşürmesin. Şeytan sizi aldatmasın, yoldan çıkartmasın, şaşırtmasın. Nasıl? Keme ehrace ebeveykum minel cenneti. Anne babanızı Adem ve eşini cennetten çıkarttığı gibi. Sakın aynı oyunu size de yapmasın. Dikkat edin. Nasıl yapmıştı peki? Cennetten nasıl çıkartmıştı? Yenzi'u anhuma libasehuma liyuriyehuma sev'atihima. Ayıp yerlerini birbirlerine göstermek için onların elbiselerini soymuştu. Evet, yenzi'u. Soyup çıkartmak. Tamam? Soyunmak. Biliyorsunuz Hazreti Adem'le eşi yasak ağaçtan yiyince Allah diyor ki edep yerleri açığa çıktı. Hemen cennet yapraklarından böyle telaşla alıp örtünmeye başladılar. Ayıp yerlerini örtmeye başladılar diyor. İnnehu yarakum huve ve gabiluhu min haythu la teravnehum. O şeytan ve avaneleri var ya, sizi sizin onları görmediğiniz yerlerden görürler. Sürekli kollarlar. Arkadan, önden, sağdan, soldan yaklaşırlar. Günahı nefsinize hoş göstermeye çalışırlar. Her türlü numarayı yaparlar. Her türlü böyle oyunla, planla sizin hayatınıza girerler. Sizi yoldan çıkartmak için. İnne cealne, şunu iyi bilin ki ey insanlar, İnne cealne şeyatine evliyâe. Biz şeytanları birilerinin dostu kıldık. Kim onlar?
Lillezine la yu'minun. İman etmeyen, Allah'a kulak vermeyen, Allah'ı dinlemeyen, Allah'a güvenmeyen kimselerin dostları kimmiş? Şeytan. Biz Allah'a bağlanmadığımızda otomatik olarak nereye bağlanıyoruz? Oraya. Bakın başka seçenek yok. Ya Allah ya Allah'ın dışında adı ne olursa olsun adı şeytan. Bu nefsimiz de olabilir. Yani o şeytan bizim nefsi arzularımız da olabilir. Dikkatli olun diyor. Evet. Demek ki insan imandan uzaklaştıkça şeytanın kulu, kölesi oluyor. Değerli kardeşlerim, çıplaklık kültürü ve şeytan demiştik değil mi? Hutbenin başlığına. <clears throat> Örtünmek fıtridir. Az önce ne dedim? Cennette ayıp yerleri ortaya çıkınca insanın birdenbire böyle otomatik bir refleksle aniden hemen oradan sağdan soldan edindikleri yapraklarla ayıp yerlerini örtündüler. Bu fıtrat, örtünmek insanlık tarihiyle birlikte var, başlamış. Açılmak arızidir, sonraki işlerdir, yoldan çıktıktan sonraki durumlardır. Vallahi bakın Yahudilere bakın, çarşaflı insanlar görürsünüz Yahudilerin içerisinde. Onların da çoğu açılmış ama Hristiyanlara bakın, onlarda da var. Sadece rahibelere kalmış iş. Hazreti Meryem'in resimlerine bakın, örtü var değil mi? Onlar da biliyor. Ne olduysa sanayi devriminden sonra oldu. Sanayi devriminden sonra kadınlar dışarıya çalışmaya çıktılar. Kadınlarda beğenilme arzusu biz erkeklerden bir tık daha fazla diyelim, hadi fazla abartmayalım. Biraz daha fazla. Kadınlar bugün de öyle değil mi? Evde normal giyinen kadın, kocası karşısında normal böyle duran kadın bakarsın dışarıya yabancı erkeklerin içine çıkarken allanır, pullanır vesaire. Bugün de böyle. Hele şu görsel iletişim araçlarının artmasıyla birlikte insanlardaki beğeni arzusu tavan yaptı. İnsanlar her şeylerini göstermeye çalışıyor. Yediklerini, içtiklerini, giydiklerini, gittiklerini, bindiklerini, oturdukları her şeylerini ya affedersin her şeylerini yani. Ve sanayi devrimiyle birlikte dedim ya bir çıplaklık kültürü oluşmaya başladı. Kadınlar çalışma hayatına dışarıya çıkmaya başladıktan sonra. Ve bu azalmadı.
Oraya geçmeden önce bugün batılı filmlere bakın, eski tarihi filmlerine, vallahi onların kadınları kızları da giyinik. Yani bizim Anadolu insanımız gibi. Gittim gördüm. Eski otantik kafeleri falan var. Eski usulle çalıştırıyorlar. Böyle aynı bizim Anadolu kadını kızları gibi giyinmiş, işte hizmet ediyorlar. Eskiden onlar da öyleydi. Fakat ne olduysa sanayi devriminden sonra oldu. Ve Batı zihniyeti, Allah'tan kopan Batı zihniyeti kadını bu şekilde metalaştırmaya başladı. Meta, eşya yani. Kullan at, faydalan at. Mal gibi affedersiniz, eşya gibi görüyorsunuz. Nasıl? Mesela ticarette kadının dişiliği kullanılıyor. Ticarette, her yerde. Özellikle bir de böyle fiziği, görüntüsü düzgün olanlar seçiliyor değil mi? Müşterilerin dikkatini çeksin. O dikkati biz paraya dönüştürelim diye. Her tarafta bu böyle. İstihbarat örgütleri avlayacakları bir kimse için oltalarına kimi takarlar? Yem olarak kadını takarlar. Böyle gözde kadınları kullanırlar. Para verirler. Hadi git filan Dışişleri Bakanı atıyorum mesela veya filan bakanla yakınlık kur. Bir takım bilgiler lazım bize. Oradan bunları bize getir. Kadını kullanırlar. Eğlence sektörü kadını kullanır. Reklam sektörü kadını kullanır. Normal kadını kullanmaz. Açık. Kadını ancak açarak kullanabilirsiniz. Yani giyinmiş kadının ne yapacaksınız? Giyinmiş. Soymanız gerekiyor önce, affedersiniz. Bir jilet reklamında bile, hiç alakası olmayan şeylerde bile bir bakıyorsunuz soyunmuş kadın figürü kullanılıyor. Kadın metalaştırıldı. Tabii konumuz çıplaklık kültürü ama iş tabii nereden başlıyor dedik? Allah'tan uzaklaşmayla. O aydınlanma döneminde Batı Allah'ı, yaratıcıyı hayatın dışına attıktan sonra değişmeye başladı. Bu hale geldi. Oysa ki bütün güzel şeyler, bütün erdemler Allah'ta toplanmış vaziyette. Kim Allah'a ne kadar yakın olursa o kadar erdemli, o kadar iyilik dolu, o kadar güzellik dolu olur. Ne kadar uzaklaşırsa o kadar da yozlaşır ve kirlenir.
Eskiden toplumumuzda <clears throat> mesela bir kadın düşünün, kapı vuruldu, kadın koşar kapıya, kapıyı bir açar ki yabancı erkek. Saniyeler içerisinde, saliseler içerisinde kendini kapının arkasına atar değil mi? Hemen böyle elini yüzüne kapatır, kapının arkasına atardı. Niye? O bana yabancı. Aman kendimi yabancıya deşifre etmeyeyim, göstermeyeyim. Çünkü ev hali, ev kıyafetiyle duruyor ya evde. Şimdi tek tük var belki. Tek tük. Binlerce, yüz binlerce kadın içinden bir iki tane çıkar mı çıkmaz mı bilmem. Bilmem. Ama bu kadından hangi kadına geldik? Özellikle dişilik bölgelerini çok özür diliyorum. Çok bariz bir şekilde ortaya sererek hareket eden kadın noktasına geldik. Nasıl geldik bu noktaya biz? Hı? Müthiş bir uçurum var değil mi arada? Nasıl geldik ya? Ya biz Allah'ımızı kaybettik. Az önce ne dedim? Bütün güzellikler orada toplanıyor. Oradan uzaklaştıkça güzelliklerden uzaklaşıyoruz. Sadece olay hani işte bir kadının açılması değil, işin kaynağına inmeye çalışıyoruz biz. El hayâ'u şu'betun minel iman. Kur'an'la örtüşen rivayetlerden bir tanesinde Resulullah'ın böyle söylediği buyruluyor. Haya imandan bir şubedir. Bak haya, utanmak. İman giderse ne olur? Haya da gider. Veya şöyle diyeyim. Bir insanda iman var ama işte o böyle günah işlemeye başladı. Utanmamaya, utancı bir kenara bırakmaya başladı. Bir müddet sonra o utanmazlık, o hayasızlık o insanı nereye götürür? İmansızlığa götürür. Onun imanını yer bitirir. Veya yine Kur'an'la örtüşen başka bir rivayet. İzâ lem testahyi fesnâ mâ şi'te. Utanmıyorsan dilediğini yap. Yani şu demek. Bir insanda utanç kalmazsa, haya kalmazsa o insan dilediğini yapabilir hale gelir. Tamam mı? Ya nereden nereye geldik? Varlıklar içerisinde bakın, Canlılara bakalım değerli kardeşlerim. Canlılar içerisinde tek elbise giyen varlık insanlar, biz insanlar. Diğer canlılarda elbise var mı? Hayvanlar dediğimiz. Yok. Niye? Ya onlarda doğal elbise var. Ne demek istiyorum? Üzerlerinde kıl var o hayvanların, değil mi? Bak üzerlerinde kıl var. Kıllı. Affedersiniz, edep yerlerinde çoğu zaman kuyruk var. Kuyruk orayı örtüyor, değil mi? Örtüyor. Bir de o hayvanlar yatay yürüdükleri için affedersiniz edep yerleri altta kalıyor. Yani normal durumda pek göremiyorsunuz. Görmeniz için eğilmeniz gerekiyor. Onun için elbise giymelerine gerek yok onların. Ama insan, canlı dediğimiz insan faktörü böyle değil. Yapımızı düşünün. Tüy yok vücudumuzda, değil mi? Tüy yok. Kuyruğumuz da yok, affedersiniz. Bir de dik yürüyoruz, dikey yürüyoruz. Özür dilerim, her şey ortada. Elbise giymediğimizde her şey ortada. O zaman insan elbise giymek zorundadır. Bakın, elbise giyse iyi olur demiyorum. Elbise giymek zorundadır yapısı gereği. Allah zaten bunu emretmiş. Yani Allah hiç emretmese bile var ya, yani insan yapısı gereği. Bak yapımızla Allah'ın emri nasıl örtüştü, değil mi? Zaten din fıtrattır demiyor muyuz? Bak fıtratımızla Allah'ın emri nasıl buluştu, örtüştü. Örtünmek zorundayız. Ama şimdi örtünmenin felsefesini çok iyi anlamak lazım. Az önce ayette Allah ne dedi? Ayıp yerlerinizi örtmek için. Yani elbise giyiyorsan örtmüş olacaksın oralarını. Ama bir elbise giyiyorsun, affedersin tamam üstünde kumaştan bir şey var ama bütün hatlarıyla o cinsiyet bölgeleri bütün hatlarıyla ortada. Ne anladık? Yani giyinik ama çıplak. Evet, giyinik ama çıplak. Bakıyorsunuz mesela moda sektörü. Moda deyince ne geliyor? İnsanları giydiren sektör, değil mi? İnsanlara çeşitli tarzlar sunan, elbiseler üreten. Normalde insanları giydiren sektör aklımıza geliyor. Yemin ediyorum moda sektörü insanları, özellikle kadınları, çünkü erkekleri de giydiriyor, onlara da tarzlar geliştiriyor ama özellikle kadınları giydirirken kesinlikle örtmüyor, açıyor. Tamam.
Acaba ben nasıl bir tarz geliştirirsem kadının cinselliğini daha iyi göze hitap eder hale getiririm? Karşı cinsi nasıl daha çok etkilerim? Giydirirken bu hesapla hareket ediyor. Bakın amaç örtmek değil, açmak. Moda sektörünün şeyi bu. Kim üzerinden yürüyor, kim üzerine kurulmuş genelde? Kadın üzerine. Evet, kadın üzerine. 1960'larda mini etek modası çıktı. İngiltere'de bir modacı çıkartmış bunu. Mary Quant adında bir bayan çıkartmış. Bu mini eteği, affedersiniz. Kendisine soruyorlar. Diyorlar ki sen neyi amaçladın bu tarzı geliştirmekle? Yani ne yapmak istiyorsun? Söylediği cümle şu. Öğleden sonra da cinselliğe ulaşılabilsin. Kolay ulaşılabilsin. Söylediği şey bu. Ya yani affedersiniz, cinsel hayat gece olur değil mi? Genelde. Ama yo, gündüzde, öğleden sonra da ulaşılabilsin bu tür şeylere. Zihniyet bu. Şu şeytani zihniyeti görebiliyor musunuz? Buradan <clears throat> bayan kardeşlerime şunu söylüyorum. Herkese aslında, herkese. Bir kadının dişilik bölgelerini ortaya çıkartacak şekilde giyinmesinin lütfen akli ve ahlaki izahını bana yapabilir misiniz? Bak, akli, söylediğin şeyin hem akli olacak, mantıklı, hem de ahlaki olacak. Yemin ediyorum hiç kimse bunun bu kriterlerle izahını yapamaz. Bir kadının dişilik bölgelerini bariz bir şekilde ortaya çıkartarak dolaşması, giyinmesinin bu anlamda izahı yok. Yok. Biz neyin peşindeyiz ya? O zaman biz neyin peşindeyiz? Farkında olmadan kendimizi pazarlıyoruz ya. Farkında olmadan. Ve özellikle bayan kardeşlerime, bak kardeşlerim diyorum, biz insanlıkta kardeşiz. Biz merhametle konuşmak zorundayız. Hakaret etmek bize yakışmaz. Suçlayarak hakaret etmek bize yakışmaz. Bak diyorum ki, Ey böyle hani bu tür rüzgarlara kapılmış, şeytanın iğvalarına kapılmış bayan kardeşlerim. Düşünün. Yani biliyorum tamam bir görüntü veriyorsunuz. İşte allanıp pullanıp dışarı çıkıyorsunuz. İşte insanların beğenisini, dikkatlerini celbetmek için. Ama düşünün, siz bu şekilde çıkarsanız size kimler ilgi gösterir? Kimler? Söyleyeyim. Affedersiniz, aklı uçkuruna inmiş, ahlaken düşük, şehevi arzularına esir olmuş, günahtan sakınmayan erkekler size böyle dik dik bakar. Dik dik bakar. İster misiniz böyle birinin sizin kocanız olmasını? Yemin ediyorum hiç kimse istemez. Ben bunun testini yapmışımdır çalıştığım yerlerde. Hiçbir bayan böyle gözü onun bunun affedersiniz orasında burasında olan, namusunda olan erkeğin kendi kocası olmasını istemiyor. İstemiyor. İstiyor ki benim kocam ahlaklı olsun, gözü üstümde olsun, gözü dışarıda olmasın, harama bakmasın, işte eşine sadık olsun. Tamam çok güzel. Ama sen şimdi bu şekilde giyinip çıkarken acaba hangi tip erkeklerin ilgisini çekiyorsun? Bir düşün. Günahkar, ahlaken düşük erkeklerin ilgisini çektiğinin farkında mısın? Ha, benim kocam ahlaklı, böyle gözü başkasında olmayan biri olsun diyorsan, valla kusura bakma, o tür erkekler seni gördüğü zaman Allah'tan korkar ve gözlerini bakılması yasak olandan çevirin emrine ittiba ederek sana ilgi duymaz. Gözünü senden çevirir. Bakın, sana ancak günahkarlar talip olurlar. Ama nefsin hoşuna gidiyor. Böyle o şekilde giyindiği zaman herkes kendisine baktığında, ilgi odağı olduğunda hoşuna gidiyor. Peki her hoşumuza giden doğru mu? Değil. Değil. İnsanın en zayıf noktası cinsellik. Bak ayette ne diyordu? Şeytan anne babanızın elbiselerini soyarak onları cennetten çıkarttı dedi, değil mi? Ayıp yerlerini açarak. Şeytan dedi. Çıplaklık kültürü kimin kültürüymüş? Şeytan kültürü. Evet. Şeytani bir kültür.
Bir akademisyen <clears throat> televizyonda dinlediğimde böyle şok olmuştum. 2 yıl önce yaklaşık. O akademisyen öyle hani dindar biri de değil, onu söyleyeyim. Normal modern hayatın bir insanı. Ama söylediği çok çarpıcı bir şey. Diyor ki, uyuşturucular insan beyninde tahribat yapıyor. Doğru. Evet. Ne dedi biliyor musunuz arkasından? Porno, porno, açık saçık görüntüler. Bu da dedi uyuşturucunun insan beyninde yaptığı tahribatın aynısını yapıyor. Vallahi böyle. Ya bir toplumun yozlaşması konusunda temel sebeplerden bir tanesi çıplaklık kültürü. Bugün birçok yuvalar yıkılıyor değil mi? Birçok yuvalar, adam evli, kirli ilişkiler ortaya çıkıyor. Ya sen evli adamsın. Evli kadınla kirli ilişkiler ortaya çıkıyor bakıyorsun. Niye? Bu kadar çıplaklık olursa gözümüz kayar tabii sağa sola böyle. Olur tabii ya. Ne bekliyoruz yani bundan? Ne bekliyoruz? Bu arada mesela şöyle itirazlar da yapılıyor. Hocam hiç kimsenin özel hayatına müdahale etme hakkınız yok. Sanki benim bu konuşmamı, bu tür konuşmaları bir başkasının özel yaşamına, ne giyeceğine müdahale etme durumu olarak değerlendiriyor. Vallahi değil. Bakın yani bir toplumda inanan inanmayan herkesi zorla örttürmeye kalkmak ne kadar yanlışsa, herkesi zorla açık olmaya zorlamak o derece yanlış. Ben inanan insanlara söylüyorum. Eğer Allah'a inanıyorsak Allah bizden böyle istiyor. Böyle giyinmemizi istiyor. Ha, inanmayan insanlar da tamam daha farklı, daha açık bir şekilde giyinebilirler. Ama bunun bir sınırı olur. Yani ben bunları söylerken birilerinin özel yaşamına müdahale etmiş olmuyorum. Eğer senin yaptığın şey herkesi etkiliyorsa o zaman burada o yozlaşmaya, değil mi? Toplumun çürümesine karşı bir refleks göstermemiz gerekiyor. Çok korkunç bir şey yani. Her geçen gün işte görüyorsunuz caddelerde filan açıldıkça açılıyor, açıldıkça açılıyor. Ben kendimi de katarak söylüyorum. Ey erkekler, sizler de suçlusunuz. Sahip çıkalım yani bu problem karşısında. Mücadele edelim yani. Kendi hallerine bırakmayalım, şeytanlara yem etmeyelim. İlgilenmek durumunda olduğumuz kimseleri.
Ve <clears throat> yine açılarak saçılarak gezen bayan kardeşlerime bir öğüdüm olacak. O da şöyle. Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinde Allah diyor ki: Men yeşfa şefaaten haseneten yekun lehu nasibun minha, men yeşfa şefaaten seyyieten yekun lehu kiflun minha. Kim güzel bir işin yapılmasına aracılık ederse, destek olursa, o güzel işten, onun sevabından aracılık edene de pay var. Sebep olana da pay var. Ama tersi de doğru. Kim de kötü bir işin yapılmasına sebep olursa, aracılık ederse ona da ondan vebal var. Yani bu ayetin ışığında şunu söylemeye çalışıyorum. Ey açılıp saçılıp gezen bayan kardeşlerim, sen kendini günaha soktuğun gibi bak başkalarının da günah işlemesine sebep oluyorsun ya. Ha diyeceksin ki bakmasınlar. Onlar da insan, affedersin, odun değil ki onlar. Onlar sana baktıklarında kendi iradeleriyle günaha girdiklerinde, evet kendileri günaha giriyor o insanlar. Gözlerini dik dik kadına dikip de bakanlar günaha giriyorlar. Ama sen bu günaha sebep olduğun için günaha girenlerin günahlarından bir kopya da sana geliyor. Evet. Sokağa bu şekilde çıktığın zaman bir ton günahı çuvalına doldurup geliyorsun. Bunu bilmeni isterim. Ama tercihini nasıl yaparsan kendin bilirsin. Hesabını Allah'a vereceksin ve sonuçlarını daha bu dünyada iken yaşamaya başlayacaksın. Evet değerli kardeşlerim, benim bugünkü <laughs> derdim buydu. Bilmem anlatabildim mi? Yani Rabbim <clears throat> şeytanların dostu olmaktan nefislerimizi muhafaza buyursun.